Selam sevgili motosiklet severler, motosiklet tutkunları ve bir gün bu güzelliklere sahip olmak isteyenler. Şimdi hayatında motosiklet sürme deneyimi olmayan bir arkadaşa gittik. iki yüz elli S R gibi güzel ve parçası bulunmayan bir makine aldık risk alarak. Böyle makine gördüğünüz gibi, yakında bunu da incelemesi gelecek, hatta ben bayağı konuştum bunun üzerinde. Öyle bir videoda atacağız. Ama şimdi motosiklet hayatında kullanmamış bir insan bireyine motosiklet nasıl öğretilir? Daha doğrusu bilmiyorum ama öğretmeyi deneyeceğim. Fazla uzatmayalım. Şu vizörü de açalım. Şimdi öncelikle motosiklete ne taraftan binilir? Bu önemli bir konu. Bazıları böyle gelip mesela ehliyet kursunda böyle sağdan atlamaya falan çalışır. Ama yok öyle bir şey. Motosiklete daima sol taraftan binilir. Önemli bir detay. Buyurun efendim. Direkt biz başlayalım. Ayağımızı attık. Çok profesyonel bir biniş. Belli daha önce bindiği. Evet, ayağımızı aldık ve ayaklığımızı kapatıyoruz. Harika. Tabii ki anahtarı daha önce takarsanız sizin için daha iyi olur. Taktık. Şimdi bunu çevirdikten sonra dikkat etmemiz gereken birkaç şey var. Öncelikle motosikletin viteste olup olmadığı. Şu an boşta çalışır fakat viteste olsaydı bunu istediği kadar aşağı doğru çeksin. Bu arada bu motosikletin elektriğini açıyor. Şu an kapalı. İstediğin kadar hoş. Bunda mekanizma farklı işliyor da. Bir tık da benzin pompası falan devreye giriyor. Ee, açılmaya hazır oluyor. Yani bu tarz motor kullanacaksınız. Önce bir kere açtınız. Sonra bir daha aşağı doğru çektiğinizde motosiklet çalışacaktır. Motosikletin boşta olduğunu teyit ettikten sonra ayaklığımızı kapatmamız da önemli bir nokta. Çünkü ayaklık açık olduğunda motosiklet yine çalışmayacaktır. Ayaklığımızın da kapalı olduğunu kontrol ettikten sonra pozisyonumuzu alıp marşa basabiliriz diye düşünüyorum. Evet. Motosiklet çalıştırma işlemi başarılı. Bu işlemi ilk defa yaptığınızda ve motosikletinizi süreceğinizi hissettiğinizde adrenalin pompalayacaksınız mutlaka. Çünkü farklı bir olay. Araba sürmek gibi değil. Bunu hareket ettirmek çok farklı bir duygu ve bunu ilk defa hareket ettirmek de tarifi olmayan bir duygu. Şimdi şurada bizim debriyajımız var. Basit bir mekanizma alıştıktan sonra arabadaki arabadan daha kolay bence alıştıktan sonra, ama çok önemli çünkü riskli bir iş yapıyoruz şu an. Arkadaşımızın ayakkabıları ve dizlikleri yok. Aynı zamanda eldivenleri de yok. Onları verelim. Ne olur ne olmaz. Ekipman önemli. Mutlaka dizlik ve ayakkabınız olsun bu arada ilk sürüşünüzde. Çünkü motosikletten düştüğünüz takdirde büyük zarar görebilirsiniz bundan dolayı. Şimdi hemen bu S R'nin sıkıntısı zaten fanını açması. Direkt açtı. Anlatması çok basit bir olay. Başta sonuna kadar debriyajımızı sıkacağız. Şu gördüğünüz vites. Bunu bir tane aşağı attığınız takdirde birinci vitestesiniz ve harekete hazırsınız. Şu an debriyajı hafif hafif bıraktığında motosikletin hareket ettiğini görebiliriz. Bunu görmek adına çok hafif adımlarla şu debriyajı salalım be.
Çok hafif hafif. Evet, şu an ilk defa bir motosikletin, tamam, sıkabilirsin. Evet, ön freni sıkarak duruyorsun. Şu mekanizmayı çözmek adına böyle defalarca bir yavaş yavaş hareket edip durmak önemli. Burada ön frenimiz var. Ön frenle duracağız. Şimdi yavaş yavaş bu salma işlemini birkaç tekrar yapmamız lazım öncelikle. Kavrama noktasını öğrenmek için, ki motosikletimiz sıfır olduğu için çok daha taze, rahat bir şekilde kavramaya getirebiliyoruz. Hadi bir daha yapalım. Evet. Evet, evet, çok güzel, çok güzel. Fazla hızlanmaya gerek var mı? Evet, çözdü. Bıraktın. Gazı vereceksin sağdan. Yavaş yavaş verebilirsin. Köpekli bir alan, panik yapılabilir. Çok iyi. Debriyajı sıkıp frene bas. Bravo. Şimdi bu durma işlemi çok işte bisiklet gibi olacağı düşünülüyor. Direkt durduğunda ayağında kalacağı gibi düşünülüyor ama bu ağır bir mekanizma. Ondan dolayı bu tekrarı birazcık yaparak alışmamız lazım. Sadece şey istiyorum. Debriyajı salıyorsun, gidiyorsun, duruyorsun. Devam et. Ayağını yerden kesmene gerek yok. Sadece sal dur, sal dur. Tamam, kavramayı çözdün. Dur, sık debriyajı, dur. Hareket etme. Aynen, bu sefer üç kere yapalım bunu, hadi. Kavrama yerini öğren. Çok güzel. Evet. Sık debriyajı, bas frene, dur. Yavaşça sıkıyorsun freni. Yavaşça frene dokunuyorsun. Yavaşça. Bu ilk sürmeye başladığımızda bu ön freni ani sıkmalardan dolayı motosikleti devirme vakaları çok sık oluyor. Ondan dolayı buna da alışmak lazım. Bu frenin hassasiyetine alışacaksın. Yavaş yavaş sık dur. üç dört kere yapacağız bunu. Sıkılmak yok. Devam. Bravo, bravo, bravo. Ayağını kesmene gerek yok. Durabilirsin. Sık dur. Çok iyi. Çok iyi. Şimdi hafiften böyle bir manevra al. Burada köpekler var. Seni panik yaptırabilirler. O debriyajı salarak hafif hafif direksiyonunu kır. Ee, dönemeyeceğini hissedersen eğer debriyajını full sıkıp frene basıp yavaşça duruyorsun. Hızlı bir şekilde yok bu. Yavaşça yapabilirsin bunu. Çeviriyorsun. Harika. Çok güzel. Yavaş yavaş. Evet. Süpersin. Süper. Süper. Devam et. Tamam. Durabilirsin debriyajı fren. Debriyaj fren. Çok güzel. Dur yavaşça. Heh, evet. Gördüğünüz gibi frene birazcık fazla dokunduğu anda dengesi şaşıyor. Gayet normal. Bunu birazcık daha tekrar edeceğiz. Hadi. Çok güzel. Bu şekilde devam.
Harika. Tamam. Çok güzel. Şimdi yavaşça gene fren sıkıyoruz. Yavaşça. Limon sıkar gibi deniyor. Evet, harikasın. Çok güzel. İşte bunu istiyorum. Çok daha rahat durdum bak, gördüğün gibi. Bunu tekrar edelim birkaç kere daha. Bunu bir kere daha yapıyoruz. Ondan sonra yavaş yavaş gaz vermeye başlayacağız. Çok güzel. Ayağın arka frenin üstünde dursun. Evet, harikasın. Harikasın. Yavaşça durabilirsin. Çok güzel. Çok iyi. Şimdi yavaşça bir manevra yapalım. Ama bunun için çok hafif gaza dokunman gerekebilir. Biraz eğimli bir yol olduğu için. Ama hiç gerek de kalmayabilir. Şu e, debriyajın hassasiyetini ayarlarsan sıkıntısızca dönersin. Hadi bakalım. Yavaşça döndür gidonunu. Harikasın, harikasın. Çok profesyonel. Bravo. Bravo. Şimdi yavaşça, evet, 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 harika. Yavaşça gaza dokunabilirsin. Bravo. İşte bu abi. Tamam. Çok iyi. Vites attırıyor. Olmaması lazım. Çok güzel. Vites mi attırdın sen? Vites attırmana gerek yok. Bir biri kavra önce.
Dediğim gibi.
Hı hı, tamam, güzel. Şimdi aynı şekilde buradan gene dönelim be. Sen mekanizmaya kavradın şu an. Harikasın. Yavaşça yavaşça sakince. Bravo bravo. Çok iyisin. Yavaş yavaş gaza dokunabilirsin. Tepkiyi görmen adına söylüyorum. Çok yavaşça çevir kolu. Harika. Bravo. Çok iyisin. Vitesle oynama. İşin yok viteste. Devam et. Birinci vitestesin. Devam. Birazcık daha açabilirsin gazı. Viteste işin yok. Sadece hareket ediyoruz şu an. Harika. Çok iyi.
Sağa doğru döneyim mi?
Dönebilirsin. Duracağı zaman debriyaj freni unutmuyorsun. Bu şekilde devam et, gel buraya. Duracağı zaman debriyaj fren yavaşça. Devam et. Nasıl hissediyorsun?
Çok iyi.
Harika bir duygu değil mi?
Acayip iyi.
Özgürlük bu.
Aynen öyle.
Süper. Şimdi vites mevzusunu anlatacağım. Zaten biliyorsun anladığım kadarıyla. Bir üstünde N var. Atabilirsin şu an N'ye.
Biraz tam neydi?
ikiye attın. Heh. Bu bazen geçer bazen geçmez.
Şurada gözün olsun. Zaten vites göstergen var. Bu çok rahat ettirecek seni. N'ye düştüğünde motosiklet gaz verirsen tepki görmeyecek. Bu senin dengeni şaşırtabilir. Ne oluyor lan, niye gaz almıyor falan. Buna dikkat ediyorsun. Ee, sağlam bir şekilde çekersen eğer direkt ikiye geçer zaten. Geçmezse burayı kontrol et. İkinci vitese geçip yavaşça durabilirsin. Acele etmiyoruz. Her şey relax, yavaşça. Yavaş yavaş, adım adım. Ne yaptıysak adım adım uygula bunları. Bravo. Bravo. Harikasın. Çok iyi. Attın mı ikiye? Düşürdün mü? Süper. Harikasın. Tamam, motosiklet sürmeyi öğrendin. Geçmiş olsun hadi. <laughs> Şimdi e, işin keyfini çıkart ama bokunu çıkartma, tamam mı? Burada yavaşça gidip çok yavaşça manevralarla dönebilirsin. Dönüşlerde sadece bunu kullanmanı istemiyorum. Hatta bu kullandığımız en son şey. Vücut pozisyonuna, bacaklarınla bunu yönetebilirsin. Bunu bacakların arasında kavra ve dönüşlerde o estetiği hisset, tamam mı? Yavaş yavaş hissetmeye çalış daha doğrusu. Hemen hissedemezsin ama yavaş yavaş dene bakalım ben. Viteste acele etme. Kafası karıştı şu an. Sorun ne? Vitesi erken mi attırıyorsun acaba?
Yo.
İkiye geçtin mi?
Hiçbir şey atma, hayır geçmedim.
Niye bu tökezlemeler?
Kavrama noktasını anlamaya çalışıyorum.
Anladım. Süper, devam et.
Motor nerede böyle hani hissedecekmiş gibi oluyor falan.
Süper. Süper, süper, devam. Dikkatli ol. Debriyajda olsun aklın mutlaka. Ha?
Motora kaç lira vereyim?
Fiyat mı? yetmiş beş bin.
Bunun kaç cc abi? iki yüz elli mi?
iki yüz elli aynen.
Kaça çıkıyor abi en son?
yüz elli yüz altmış. Sakin ol. Yavaş. Daha yavaş. Sakin ol. Bravo. Harikasın. Sakin ol. Bu iş oldu. İşin temel kısmını kavradın. Bundan sonra da zaten bir şey yok yapacak.
Biraz turlayayım ya.
Turla. Sen de.